Selamünaleyküm beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bu arada altında bir yemek var. Videoya geçeyim dedim. Ling'i hemen banlıyorum. Ah dur, Hylos banlayalım. Ling'i de banlayayım beyler. Buff yemesine rağmen yine banlanması lazım. Ya da Hayabusa'nın banlanması diyorum şimdi, nerflenmesi ne rağmen hala çok güçlü Ling. Bugün GGG alacağız beyler. Atayım. Aslında şu Phoebus videosu çekmek istiyorum ama Phoebus'u bir türlü oynamayı beceremedim. O yüzden videosunu da atmayayım dedim açıkçası. <coughs> Ya GG'yi aldım oynadım. <coughs> Ölüyor. <coughs> Hero bufflanmış. Güzel yani. İş yapabilecek bir hero şu an. Boğuluyorum daha çok. <coughs> Kusura bakmayın. Vallahi sesim gitti. <clears throat> Ya Leste videosu attım. Hiçbiriniz beğenmemişsiniz bu arada, onu fark ettim. Ben de atmayayım dedim açıkçası. Şu Blue'di misilleme yap şunu. Şimdi ben Blued olarak bunu oynayacağım. <coughs> Blued'ü cidden beğendim. Amblemlerde kan festivali olması, yani beceri can çalması iyi olduğu için kullanmanızı %100 öneririm bu arada. Yani Blue'de bakın, ambleme bakın. Ondan sonra oyuna girin. Yani oyununuzu çıkarın, oynayın güzelce. Zaten Hero'ya aynı şekilde bir ikinci balta ve sürekli bir avcı darbesi yüklüyorlar. Yani başka bir şey yok. Ama ben şunu fark ettim. Bazıları has pençeleri koyuyor. <coughs> Abi çok boğuldum, bu ne ya? Lan bir yemek yiyeyim dedim. Yemekle video gireyim dedim. Konuşurken boğuldum cidden. Neyse gözüm yaşardı o derece yani. Leste videosu attım, beğenmemişsiniz, onu fark ettim. Ben ne zaman Leste videosu atsam o Leste videoları kesinlikle izlenmiyor. Yani 2-3 tane 3 tane mi ne attım kanala? Lan yok, izleyen yok ya. Neyse. Biz de başka yerden ekmeğimize bakacağız. Dediğim gibi Char bufflandı. Char şu an bufflı. Ufak bir yükseltme yapmışlar Char'a. Hani daha güzel, daha etkili bir şekilde. Bu arada karşı pickler çok sıkıntı pickler. Yani biraz canımızı okuyacaklar gibi duruyor. Bakalım ne yapacağız. <clears throat> Allah'tan iyi, hani iyi ki misilleme çıkmışım. Misilleme çıktım çünkü Thamuz ve Moskov'un inanılmaz bir saldırı hasarı var, yani saldırı hızı. Hasarıyla birlikte cidden çok fazla vuruyorlar. O yüzden misilleme çok iyi gelecek diye düşünüyorum. Aslında fırla da iyi olabilirdi ama ya Franco'dan nefret ediyorum ya.
Cici'yi çok güzel durdurduğu için Cici de <laughs> vuramıyor, kurtulamıyor. Yani bildiğin bayağı büyük bir counter diyebiliriz. <clears throat> Bu arada ben ekran kaydını alıyorum inşallah. Tamam, mikrofonumuz açık. <clears throat> Siz nasılsınız? İyisiniz? Keyifler nedir? Bu arada videoya geçmeden önce yani oyuna kanala abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim beyler. Şöyle bir 2000 abone olsak çok güzel olur. Vallahi şu kardeşinizi bir sevindirin ya. Zaten fazla bir abone gelmiyor. Harbiden gelmiyor bu arada yani. Hani yani video 1000 izleniyorsa, video 500 izleniyorsa, 400 izleniyorsa gibisinden ondan bir abone ya da iki abone çok zor geliyor diyeyim. Yani hani haftada 2 video atıyorsam, 3 video atıyorsam o videolardan bana gelen max 3 abone ya da 2 abone geliyor. Yani fazla bir şey gelmiyor. Gelse zaten arttığını görürsünüz. Yani ben burada yalan söylemiyorum. <clears throat> MS'miz iyi. Wi-Fi'deyim şu an. Eğer bir sıkıntı olursa şeye geçerim, mobil veriye. <clears throat> Allah'ım yarabbim ya. Boğazlarım zaten ağrıyordu beyler. Yani bunu söylemiştim. Şiş demiştim. Geçen videolarda izleyenler beni bilir. Yeni gelenler de boğazlarım şiş olduğu için biraz sıkıntı çektim videolarda. Öyle söyleyebilirim. Şimdi zaten sınırsız yetenek biliyorsunuz yani. Karşımdaki model de öyle. Valla Thamuz'dan her zaman korkarım. Çok güçlü şu an. Bir de bufflandı bu arada ha. Yani ben o videoyu çekmeden önce Thamuz buff'lı değildi. Şu an bufflandı ama. Öyle söyleyebilirim yani. Biraz sıkıntı çıkaracak bize belli. Şimdi Cici'nin olayı şöyle beyler. Şu pasifi var ya bak, şu pasifi doldurduğunuzda hero daha fazla vuruyor. Bunu söyleyeyim. <clears throat> Yani bunu unutmayın bakın. Şöyle model bak. Bak vuruyorum mesela, geldim vurdum vurdum vurdum. Ha, gördün mü böyle gibi mesela, bunun gibi aynı. Bak gördün bak. Şey daha fazla vuruyor. Ama tabii ki de siz yani benim gibi şeyler yapmayın. Çünkü bu sizin ağzınızı burnunuzu kırar yani. Bu böyle bir çar olduğu için bildiğiniz üzere. Uşak bir sal beni. Değil mi? Çok sıkıntı ya. Şöyle bir vınlayayım. <clears throat> Ama <clears throat> Çar'ın şöyle bir özelliği var beyler. Hızlı can çalabiliyor. Yani o özelliği cidden çok iyi. Ben beğendiğim özelliklerden bir tanesi. Bana onu aldırmayacak zaten belli. Ne kadar önde? Yani fazla bir fark yok bir şeydi ama. Şimdi beyler hiç haritaya bakmadım bu arada. Hiç haritaya bakmıyorum. Biraz odaklandığım için kusura bakmayın. Sonra ölürsem niye öldün gibisinden işte şeyler görmeyeyim. Tam ultisini aldık bunun.
Güzel. Sattırdığımız iyi oldu. Şimdi ya biraz fazla, fazla agresif oynadı. Şöyle güzel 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 itelim. Şuradan da altın alsak cidden çok rahatlayacağız. Bakalım. <clears throat> Böyle böyle de altın alabiliyorsunuz. Bak şunu şöyle göstereyim. Hani Q'ya bastığınızda o da alıyor zaten. Devam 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 devam. Ne kadar sömürsek o kadar iyidir. Güzel. Şimdi bayağı bir öndeyim açıkçası biraz. Ha, oradan çıkın size doğru gelecek. Biraz orman kesme hızı çok yavaş ama bu arada beyler. Yani onu söyleyeyim. Orman hızı kesme bayağı bir yavaş ya. Ama çok gıcık bir yer o yani. Tamam da sal. Şimdi şunu alalım bir. Ya bana göre öyle. Orman hızımı kesme hızı o kadar iyi değil diye düşünüyorum. Yani mainciler sakın yanlış anlamayın. Sonra laf etmeyin bana yani. <sighs> Zıng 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 zıng. Ya ama öyle zor bir çar değil bence yani. Vallahi değil yani bence. Ultisinin basmasını bekliyorum. Oğlum kaldım lan. Lan kal oğlum kaldım lan oğlum. Oğlum bu ne? Orada kaçamadım abi. Bir yakaladı beni. Baksana ya. Atladım da gittim duvara atlamışım. Altın verme bari. Ultinle vurup kesebilirdin aslında ya. <clears throat> Daha da zorlamayacak zaten. Yani farm olarak hepimiz aynıyız. Yani pek bir şeylik yok. Bir tane minyon kesen daha fazla öne geçiyor. Biri düştüğü zaman. <clears throat> Ayıp değil mi? Tamam. Ay sen ben de iki kişi girdik ama sana şimdi. Doğru, o da doğru. Sal beni push. Uşak sal. Tut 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 tut. Bu Baras tamam yukarıda. Ultiyi kullan artık ya.
<clears throat> Ama misillemesi var, o da sıkıntı işte. Skorlar kimden gelmiş? Lila. Ya Bane'den gelmiş. Güzel. Zaten can doldurması hızlı olduğu için Char'ın o özelliği çok iyi ya. Çok geri düşer yoksa Char. O bizim ADC'nin kuleyi hiç etmişler. Ya ben X maçları da biraz böyle yapacak bir şey yok. Uğraştırıcı yani. Sıkıcı biraz. Farkındayım. Yani hep böyle hangi video bakarsanız bakın. Hep böyle yani maçlar genel olarak. Kestim lan. Oha. Thamuz'u kestim lan. Lan Thamuz'a nasıl solo kill atıyorum oğlum ben? Şaka gibi. Oğlum oynayamıyor bilmiyor bence ondan yani. Bak video izliyorsan kardeşim yanlış anlama ama yani bence Hero'yu tam olarak bilmediğin için oynayamıyorsun. Oğlum Thamuz'u nasıl kesebilirim ben? İmkansız gibi bir şey bu arada. Anladım da bu kule almam lazım ha. <coughs> Şimdi şuradan bir... Tamam güzel, kimse yok zaten. Hemen mid'e uçacağım. Thamuz oradan altını alacak artık. Yapacak bir şey yok. Biraz fight'lara katılmam lazım ya. Biraz minyon iteyim ki kuleyi iteyim. O da düştü. Güzel. Şimdi Baras ne alemde? Onurum. Keşke kuleyi itseydim derken geldim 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 geldim. Tamam Gizo gitmesin o. Çok güzel. Alt kule gitti. Yapacak bir şeyim yok ona. Şu kuleyi oynayalım bari. Go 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 gitti, güzel. Çok vuruyor beyler. Yani şu an buff'lı olduğu için ayrı bir zaten şey de güçlü ya. Kuleyi yıkmamışlar bile lan. Yuh. Tamam güzel, bu da düştü. <clears throat> Ya maç çok basit aslında şu an ilerliyor da. Bilerek yapıyorum gıcık olsun diye. Sen orada kelimi çaldın ya, ben de bilerek yapıyorum onu şimdi.
Bir de beyler şunu söyleyeyim yani ben bu kill falan challenge alınmayın yani. Bu normal bir oyun zaten. Zıng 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 zıng. Şöyle bir tane daha lan patlat. Güzel. Ya sınırsız olması bilmiyorum ya. Hero şu an çok güçlü. Yani Bullet bu. Alın kullanın, her türlü işinizi görür. Her türlü böyle. Belki hani Harley olduğu için şey çıkabilirsiniz bakın. Parlak çıkabilirsiniz yani Athena yerine. Daha mantıklı olabilir. Ama tabii yani bu sizin tercihinize kalmış bir şey yani. Oğlum niye bütün şeyi ben aldım? Güzel. Durdurulamıyor. Adam tek başına giriyor. Ne yapsın adam ya? Allah yazık, ben şu an derdini anlıyorum ya. <coughs> Zıng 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 zıng. Bak gördün mü? Ormana bence vurmuyor bak. Arttır arttır arttır. Zaten ikinci balta sayesinde vuruyoruz yani. Bir de avcı darbesi, yani bir de korku silah çıkacağız. Full item hiç oynamadım bu arada Cici. Yani hep erken bitti maçlar genelde. Full item merak ediyorum vurucu hasarı. Biraz farmda yukarıda olduğu için eriteceğim hasarı cidden merak ediyorum. Şu mavi alabilir miyiz bilmiyorum. Çok hantal kestiği için çar. Alamamamız yüksek yani. Tamam güzel. Ben buradan toplarım o canı. O sıkıntı değil. Bak görüyor musun? Can toplama olayı böyle. Can toplama olayı çok seri bu arada. <clears throat> Yani çok hızlı dönüyor. 3 saniyede bir dönüyor aynen. Rahat ya. Yapılır bence. <clears throat> Gitti, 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 gitti. Şimdi oha. Gördünüz mü onu? Bane'nin vurduğu hasara. Güzel. Tamam. Şimdi kaçacağım oradan biraz. Zaten hepimiz eşit gidiyoruz mübarek. Tamam da oğlum ne yapalım? Bilerek mi yapıyoruz? Fight'e geliyoruz. Sonra niye yoksun diyorsunuz. Go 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 go.
Oo git git git. Gittim. Of ya kuleyi itim diye yaptım var ya. Öldü. O da öldü. İkilik. Bu hikayede yanan ben oldum. O da gitti. Pat kötü üstü 3. Hatta manyağında atar o. Attı da. Attı attı. Geri kaçacak. <laughs> Bari bitimde çıkak da. Parası hasar bırak ya. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oğlum niye geldin ki? Niye geldi harbiden? Ben şuradan minyon atayım. Bizimkiler zaten keser diye düşünüyorum. Bizim bana düştü. Orayı da ilerleyemezler bu arada. Zıng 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 zıng. <clears throat> Zorlamaya gerek yok. Lesley düştü büyük ihtimalle. Aynen. Korku silahı çıksam biraz korkmadan gireceğim de. Oo sakin ol bakayım. Güzel. O gidiyordu lan. Niye ben devam etmedim ki? Şuradan biraz can toplasam. Güzel. Oğlum düşsene artık. Düş la düş düş. Sonra bak düşmüyor ya.
15 seviyorsa şakasız kesecek ya beni. Gitti. Satışı verdiler bu arada. <clears throat> Buradan bari minyon atayım, ne olur ne olmaz. Bunların doğmasına ne kadar var? 10, 17 saniye diyor Moskova. Güzel. Geldim. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Bak Moskova'ları geldi. Dikkat edin. <clears throat> Oğlum benden bu kadar. Ben daha bir şey yapamam. Yeter artık, yoruldum. Abi çok güçlü lan. Vurduğu hasara bak be. Kuleden tankladım, hasara bak böyle. Bitmez bu. Çık çık çık, hiç zorlama, çık, bitmez. Orada gideceğiz mecburen. Geldim geldim geldim. Sal bizim adamı. Şuradan can toplayayım biraz. Misillemem var bak, ona göre. Hatlar oynarım. Tanklarım oraya bak. Sıkıntı değil. Ezan okunuyormuş aziz Allah. Topladığın an bitiririz. Arkandayım. Oğlum ne vuruyor? Oha. Yani alın kullanın beyler, çok güçlü.
Yuh. Cidden yuh. Ben çok şaşırdım. Bayağı etkili ama ya. Yok böyle bir şey. Tank tebrik etmek lazım. Zaten %26 vurmuşum. %53 aynı takım savaşına katıldım. Aynen. İyi ya, iyi oynamışım bu. Alan alsan %26 Tig'den sonra ben geliyorum. Adamın tank yani normal. Ama güzel oyun çıktı cidden. Ben beğendim. <coughs> Boğuluyorum.
Neyse beyler. Video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.